Değerli izleyiciler, bugün sizlerle klinik açıdan oldukça kritik bir konuyu paylaşacağım. Son dönemde İngiltere'den gelen veriler Covid on dokuz ile ilişkili olabileceği düşünülen yeni bir otoimmün tablonun hızla arttığını gösteriyor. Bu tabloya anti M D A beş pozitif dermatomyozit diyoruz. Bu hastalıkta bağışıklık sistemi akciğer dokusuna saldırmaya başlıyor ve interstisyel akciğer hastalığı dediğimiz ilerleyici bir fibrozis gelişiyor. Bu süreç hızlı ilerlediğinde solunum yetmezliği ve ölümle sonuçlanabiliyor. Normalde daha çok Asya toplumlarında görürdük ancak pandemi sonrası özellikle İngiltere'nin kuzey bölgelerinde vaka sayılarının yükseldiği bildiriliyor. iki bin yirmi ile iki bin yirmi iki arasında Yorkshire bölgesinde altmış yeni vaka tespit edildi. Bunların sekizinde ölüm görüldü. Bilimsel açıdan en dikkat çekici bulgu şu, hastaların büyük kısmının daha önce belirgin bir Covid on dokuz öyküsü yok. Bu da bize hafif veya asemptomatik Covid enfeksiyonlarının bile bağışıklıkta uzun dönemli bir tetiklenme yaratabileceğini düşündürüyor. Araştırmacılar bu tabloyu M I P C yani M D A beş otoimmünitesi ve interstisyel pnömonisi olarak adlandırıyor. Bu hastalarda I L on beş seviyelerinin belirgin şekilde yükseldiği tespit edildi. I L on beş akciğerde inflamasyon ve doku yıkımında rol alan güçlü bir sitokin. Covid sonrası bazı hastalarda immün sistemin kronik ve aşırı bir yanıt üretmesinin bu tabloyu harekete geçirmiş olabileceği düşünülüyor. Şunu açıkça söylemek gerekiyor. Bu çok yaygın bir hastalık değil ancak ölümcül riski yüksek olduğu için dikkatle izlenmesi gereken bir tablo. Dünya genelinde benzer vakalar rapor edilmeye başladıkça bunun yeni bir post-Covid otoimmün sendromu olabileceği ihtimali güçleniyor. Klinisyenler açısından çıkarım net: açıklanamayan kas zayıflığı, deri bulguları, hızla ilerleyen nefes darlığı ve yüksek I L on beş seviyeleri olan hastalarda anti M D A beş taraması mutlaka akılda olmalı. Çünkü erken teşhis edildiğinde agresif immünsüpresif tedavi ile hastalığın seyri değiştirilebiliyor.